Arkadaşlar, babam beni şey Karagümrük'e yazdıracaktı. Size söyleyeyim dedim. Siz hangi ıı, hangi takımı isterseniz oraya yazdırabilirsiniz. Ama istediğinize yazdıramazsınız. Belki Fenerbahçe uzaktır. Galatasaray uzaktır. Hmm, sonra neydi? Beşiktaş uzaktır. Yani her istediğinize böyle şey gidemezsiniz. Ama Karagümrük'te iyi oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım da iyi oynuyor. İki arkadaşım var. <clears throat> Bir kardeşi var. Bir de iyi koşuyor şey. Arkadaşım.